Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Alpaslan Çakar, Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ın konuğu olarak bölgeyi ziyaret etti. Toplantıda, Antalya O S B'de sürdürdükleri çalışmalar, firmalar ve üretim kapasiteleri ile sektörün durumu hakkında Çakar'a bilgi veren Bahar, firmaların finansmana erişiminin aciliyeti ve önemini bir kez daha hatırlattı. Ziyaretin ikinci etabında Başkan Bahar'a ait, Bahar Hindi Entegre Tesisini gezen Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alpaslan Çakar, ürünler ve üretim süreçleri ile ilgili bilgi aldı. Görüşmenin çok verimli geçtiğini aktaran Başkan Ali Bahar, Başkan Çakar'a sahadaki doğru bilgiyi ve beklentiyi aktarma şansını yakaladıklarını söyledi.
Antalya Organize Sanayi Bölgemizde aynı zamanda Bahar Hindi Fabrikası'nda Bankalar Birliği'nin, birliğimizin çok değerli başkanı Alpaslan Çakar başkanımızı ağırladık. Çok değerli bir buluşmaydı. Antalya sanayisinin, Türkiye sanayisinin karşılaşmış olduğu finansal sorunları ya da önümüzü açacak projelerle alakalı birçok bilgiyi aktarabildik. Kendisi her aradığımızda ulaşabildiğimiz, her soruna çok çabuk çözüm bulabildiğimiz çok değerli bir başkanımız. Dolayısıyla biz Alpaslan Çakar başkanımıza ayırdığı gerek bu zaman için gerekse bizim için harcadığı performanstan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Başkan Çakar, tesis ziyaretinin ardından Antalya O S B'den ayrıldı.